Merhabalar. Bugün size bir küpü nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Ben burada başlangıç metodunu kullanacağım. Ve bu gördüğünüz Gen 356 M kübü ile. Hadi o zaman karıştırmaya başlayalım. Bu arada şu anda bakmıyorum. Rastgele karıştırıyorum. <clears throat> Tamam. İlk önce burada bir artı yapmamız gerekiyor. Artıyı şöyle yaptığımızda bu ilk tarafı oluyor. Şimdi burada ilk önce şöyle bir artı yapmamız gerekiyor beyazdan. Ve bu beyazın şuralarda mesela şu köşe böyle olsa da fark etmiyor. Renkleri fark etmiyor. Sadece şu beyaz artı önemli. Mesela bu parça burada. Ben buraya almam gerekiyor. Böyle yapıyorsun. Böyle yapıyorsun. Böyle yapıyorsun. Bu kadar kolay. Artımız oldu. Bu parça önemli değil. Köşeler önemli değil. Sadece şurası önemli. Ve bunu yaptıktan sonra şu ikili renkleri yapmamız gerekiyor. Böyle bütün hepsi, bende olmuş zaten. Böyle bütün hepsini böyle yapmamız gerekiyor. Mesela size bir şey göstereceğim. Böyle de olabilir. Böyle olabilir. Böyle olabilir. Eğer bu ikisini böyle bulduysanız şöyle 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 ya, bunu böyle bakın. Bunu sağınıza alın. Şu tarafa doğru. Şu tarafa. Sağınıza alın bunu. Burada hiçbir şey olmaması gerekiyor. Bunu arkaya alın ve hiç böyle olmamış yere bakın. Ve bunu yapın. Aşağı, sol, yukarı, aşağı. Bu kadar. Sonra bunu yaptıktan sonra küpte F2L metodunu kullanmamız gerekiyor. F2L diye okunuyor. Sonra burada bu küpü böyle tutuyoruz ya hani. Bunu böyle böyle çevirmemiz gerekiyor. Bu şey alta gelecek. Ve bu alta geldiğinde bunları yapacağız. Şimdi normalde başlangıçlarda sadece şöyle tutarsınız ve bu katman katman çözersiniz. Ama burada biz direkt şu ikiliyi aynı anda çözeceğiz. O yüzden bu daha da hızlı olacak. Rekorlar kırmak için daha kolay olur. Şimdi mesela böyle bir yer geldi diyelim. Şunu yapıyorsunuz.
Şu arabayı götüreyim, şarjı takayım bari ya.
Ve eğer beyazın böyle üste geldiğini görünce iki kere çeviriyorsunuz. Bunu aşağı alıyorsunuz ve burayı hiç bozmadık ama bu böyle oldu. Bak. Bu burada, bu burada. Görüyor musun? Beyaz yukarıya geldiğinde şuradaki parçanızdaki rengi buluyorsunuz. Yukarı bakan değil. Yukarı bakan değil işte. Yana bakanı. Şu maviyi şimdi mesela maviyi bulacağız, tamam mı? Mavi nerede? Mavi burada. Böyle işledik. Ve beyaz yukarı bakıyorsa mesela turuncu olmayan tarafa çevireceğiz. Mesela burada turuncu var. Bu tarafa çevirmeyeceğiz. Bu tarafa çevireceğiz. Böyle. Sonra bunu böyle yapacağız. Böyle. Ve görebiliyorsunuz burada bir kolon oluştu. Ve şimdi eğer böyle tutuyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Bakın buraya oldu bu. Şimdi bunların aynısını uygulayacağız. Ama farklı şeyler bazen farklıları gelebilir. Mesela burada böyle yapıyorsunuz. Size gösterdiğim yapıyorsunuz. Beyaz yukarı geldiğinde iki kere çeviriyorsunuz aşağı. Ve kırmızıyı eşitliyorsunuz. Ve bunu mavi olmayan tarafa çeviriyorsunuz. Yani yeşile çevireceksiniz. Böyle yeşile. Sonra bu parçayı buluyorsun. Doğru. Sonra böyle yapıyorsun. Böyle. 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 Geride. Şimdi bakın burası da çözüldü. Burası da çözüldü. Bakın böyle. Sıra sıra burayı çözeceğiz. Şimdi şöyle yapabiliyoruz. Bunu böyle çeviriyorsun. Çıkarttın, tamam mı? Burada ya yine aynı söylediğim gibi iki kere çevir. Şimdi burada tekrar yeşil bul. Turuncu olmayan tarafa çevir. Buraları eşitle. Yukarıya kaldır. Ve bunu yap. Bitti. Şimdi şu lazım. Buradaki hangi parça? Yeşil, kırmızı, beyaz. Yeşil, kırmızı, beyaz parçayı bulacağız. Yeşil, kırmızı, beyaz. Bu parçamız. Şimdi yeşil, kırmızı parçayı bulacağız. Burada. No, mesela şimdi ne oldu? Böyle yapıp böyle yapabiliriz. Sonra bunu böyle çevirip böyle böyle bunu az önce size gösterdiğim yapabiliriz. Ve beyaz üste geldiğinde iki kere yapıp bunu böyle yapabiliriz. Çok kolay bir şekilde. Ve bakarsınız hepsini çözdük. Hadi bakalım. Küpün şimdi sarıda kısım. Burayı çözmeden önce sarıyı çözmemiz gerekiyor. O da şöyle çözülüyor. Burada ilk önce bir artı yapmanız gerekiyor. Şurada aynı beyazda şöyle yaptığımız gibi. Şimdi burada sarıdan şöyle artı yapmamız gerekiyor. Tamam. Şimdi eğer bu geldiyse sarıda şu iki parça çeviriyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz.
Sonra bunu tekrar çeviriyorsunuz. Ve fark ettiyseniz hiçbir tanesi bozulmadan yapabildik. Şimdi sarıyı yapıp buradaki kolonları aynı böyle eşitlememiz gerekiyor. Ben sadece size farklı bir yolunu göstereceğim. Şu kolonları böyle ya. Aynı buradaki böyleyken buralardaki renkler karışıkken yaptığımız gibi şöyle iki renk bulmamız gerekiyor. Mesela şöyle. Bunu yaptığımızda bu sefer böyle yapıyoruz ama. Böyle. Üst iki kere aşağı. Tamam. Şimdi ben bozdum çünkü bende normalde hepsi olduğu için size gösteremezdim. Şimdi mesela bu kolonları bulduk ya, üçlü kolonlar. Böyle böyle duruyor. Aynı bu taraf bu tarafa, bu taraf bu tarafa. Böyle. Aynı size gösterdiğim şey. Şimdi mesela bakın buraları çözüldü ve fark ettiyseniz burada sadece iki parça kaldı. Ve bunu da küpü böyle çevirip böyle yapabilirsiniz. Sonra burası yerine oturduğunda burayı çeviriyorsun. Bunu. Ve bu şekilde küpünüzü çözmüş oluyorsunuz. Eğer yardımcı olduysam size abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.